Young Mess ve Cotard. Cotard'ın şeyini, altyapılarını görüyorum. Muhtemelen kendisi rapçi değil. Bakalım yine de. Sanırım söylüyor. Ama söylemiyor gibi de. Cotard demiş. Belki de aynı kişidir. Ben altyapılarını beğeniyorum. Bakalım nasıl bir iş çıkacak. Ben iyi bir iş çıkacağına inanaraktan kaydettim bunu.
fifty-two, what speed are you at? Now we're at two twenty. two twenty? What do you need? Oh. No, two twelve, I'll tell you what, you go to one eighty, turn right heading zero six zero, and I'll run the guy behind you that's going about a hundred knots faster on the ground speed. All right, you want to play games?
P S La vida loca, kırmızı beyaz latte. Ben belirledim rota, sen belirmedin kahpe. Yolunu belirleyecek sonunda bu radde. Göreceksin iki vakti ve buna salavat. P S La vida loca, kırmızı beyaz latte. Ben belirledim rota, sen belirmedin kahpe. Yolunu belirleyecek sonunda bu radde. Göreceksin iki vakti ve buna salavat. Bronx, milimetrik gaz, kovan kadar sıcak olan manitaya mini bas. Bu hayatı seçemedim ama etmem itiraz. Düşerken aldığım risk, kalkarken aldığım az. Günde iki Uber paket paran kadarız. Bir kanaldan bir kanala kadar yakın aramız. Kurtuldum frenlerden, son sürat hız vız. Gelir icraatın menfaatin sadece hırs. Yürüttüğüm orduları aynı jokey. Okudum Loki, ben sormadan oldular okey. Promil çok iyi işte Prada Altar Ari. Şaşırdı radar, çeşmeye gezdim hale ali. En doğal hali. Yes markam ne sandın yarram. Hatuna yakıştı goyar çantam. Ram pa pa pam rapam ram pa pam pam. Takarım koluma ardıma bakmam. P S markam ne sandın yarram. Hatuna yakıştı goyar çantam. Ram pa pa pam rapam ram pa pam pam. Takarım koluma ardıma bakmam. Yaptım paketlerden tuğla, Çeşmeden doğru Muğla. Allah Allah onu pulla baby. Piyasada move'la baby. Gönderdim ona Uber, konum attım yola baby. Yolum aynı kurla, işim işim oldu hep kurla baby. P S La vida loca, kırmızı beyaz latte. Ben belirledim rota, sen belirmedin kahpe. Yolunu belirleyecek sonunda bu radde. Göreceksin iki vakti ve buna salavat de. P S La vida loca, kırmızı beyaz latte. Ben belirledim rota, sen belirmedin kahpe. Yolunu belirleyecek sonunda bu radde. Göreceksin iki vakti ve buna salavat de.
Evet, genel olaraktan beğendim. Ee, mixle alakalı biraz kötü şeyler söyleyecektim başta ama sonradan böyle toparladı gibi oldu. Ee, biraz böyle vokali yedirememiş gibi hissettim, parlatamamış gibi hissettim. Sonradan toparladı. Ee, biraz okumayla da alakalı olabilir. Ee, orada biraz toplayamamış olabilir prodüktör. Hmm, ama Lucy yine iyi bir iş çıkartmış. Ben beğendim. Mes'le alakalı ufak tefek okuma problemleri var diye düşünüyorum şu anda. Bunun haricinde altyapı zaten tın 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 tın, Cotard tarzı altyapılar. Ee, ben beğendim. Klip de fena değildi. Klipte de o dengesizlik dinamik olmasına rağmen color grading dengesi güzel. Fena değil. Beğendim. Gece çekmelerine rağmen e, ve araba ışıkları falan e, hareketli bir çekim olmasına rağmen fena olmamış. Güzel yani. Beğenilesi. Zaten şöyle bakıyorum. Evet. Ekip de dolu yani. Bir ekip de var. Bakıyorum. Cotard güzel işlemişler. Cotard demişler. Cotard pişirmiş demişler. Bak genel olarak Cotard'a övgü çok. Evet, ben beğendim. Tebrik ediyorum.